Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arkadaşlar ben video dışı biraz kasıldım. Şöyle o karakterleri bork yaptım, Buster'la biraz kupa kastım. Şöyle 505 kupa oldu video dışı. Ve bugün iki tane video çektim. Bir tane videoyu dün çektim ama bugün attım. Yani hazır olsun diye. Bugün video çekmekle uğraşmayayım diyecektim ama bugün ne mi yapacağız? Karakter çıkaracağız, evet. Karakterleri baksamaya hala çok var ama neyse. Arkadaşlar önceki bölümü izleyenler bilir. Bir tane bastır çıkarmıştım. Hem de efsaneviden. Arkadaşlar bugün iki tane karakter çıkardım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki tane karakter çıkardım bugün. Dün üç tane çıkardım. Bugün de iki tane, o ikisini göstereyim. Bo çıkardım, bir de Brock çıkardım. Bir de Colt. Ha, üç tane çıkarmışım. Üç tane tam. Üç tane karakter çıkardım bugün. Bugün üç tane karakter çıkardım ve hala karakter çıkarmaya devam edeceğim. Arkadaşlar o yüzden yani ne desem bilmiyorum. Bir dakika şöyle biraz ulti kasalım. AFK ya he. Enayi ya AFK oğlum, AFK lan bu. Fark o enayi görmüyoruz. Bak bak enayi adam. Gel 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 gel. Yes yes yes. Oğlum ben ne diyorum? Neyse. Gel lan buraya. Lan? Ya o ultiyi boşa harcadım ya. En azından dojlardım ultiyle. Lan lan. Gel lan. Al lan. Oğlum. Niye bu kadar karakterler çıkıyor şansıma ya? Ben konuşurken odaklanmışım lan. Videoya odaklandım. Oynayamadım. Neyse.
Buster en yüksek kupalı karakterlerden ikinci. Hatta şöyle göstereyim, evet. En yüksek kupalı karakterim Nitoli. Ustalıklarda Buster da ikinci zaten. Neyse. Arkadaşlar bu arada bugünkü adım FC Mobile videosunda şey olmuştu. Ses ayarını sesi 160 yapmıştım. O yüzden sesimi çok fazla yükseltmedim. Şimdi sesi yine 100'e yükselteyim. Hadi lan. Ha, tamam şimdi oldu. O buluta öldürdü ki var ya. Çok iyi oldu arkadaşlar şimdi. Aha Amber. Amber. Gel lan buraya, öldürdüm Amber'ı da. 8 şu yükleri alsın. Ben de karakteri öldürmekle uğraşayım de. Ha, tamam. 8 bit şuraya doğru vurdu sandım, orada birisi var. Ha ha ha. Yalnızlar sıkıntı diyecektim de öldürdüm lan. Kayde. O bak git lan. Aha. Şöyle bir sprey de atalım. Yes, Michael öldü. Çok iyi lan. Arkadaşlar kupa kasmaya devam. Bu arada kulüpleri de açtım. O çok iyi, o tane şey çıktı. Neydi ya? Mücevher evet. 28. sezondayız. Bir dakika lan. He. Bir dakika arkadaşlar, bir bakacağım. Yeni sezonun gelmesine 14 gün var. Çok iyi lan. 14 gün sonra yeni sezon gelecek. Yes, şöyle bir oynayalım. Düştük düştük. Ama ne diyor? Dun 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 dun. Yusoş.
Galiba aldı Yusra. Yusuf yaptı. Yusra gel lan buraya. Yusuf. Tövbe. Hayır lan, vur lan. Ha ha he. Yani kendilerini öldürüyorlar ya enayiler. Aman kendini öldür lan. Ha ha. Dur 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 bak. Lan git lan. Şöyle. A a a a a a a. Gel lan buraya. Oğlum bak. Hadi bakalım diğer takalım. Burada büyük var da neyse ya, gideyim zaten orada bir canım var. <laughs> Öleceğim lan. 2808 canım kaldı, bir kobi çaksa öldüm zaten. Neyse. Neredesin lan? Gel lan buraya. Oğlum adam nerede? Aha bak adamlar orada. Öldürdük yani bir tıkla. Tık diye öldürdük. Pıt diye söndürdük. Şık diye yaptırdık. Oğlum ben ne diyorum? Neyse. Sonra biraz görev falan da yaparız. Dünkü gibi arkadaşlar dün yaptığım Brawl Stars videosunda 3. kademedeydik. O videodan sonra 21. kademeye kadar gelmişim. Onu daha yeni fark ettim. O yüzden yani düne kadar Brawl Pass'te ne kadar ileriye gittiğimi gördünüz zaten. Neyse. Oğlum bak 100 olmuş. İkide bir ölüyor lan. Bak bu kadar eğlenceli bir kanal. Ondan eğlenceli kanal yaptım. Falan şaka yaptım arkadaşlar. Eğlenceli bir kanal değil, eğlenceli kanal yapmadım ama eğlence havasını yaptım. Çok az kalbim. Kalbim. Pıt. Canım çok az. Çok az canım var. Tamam tamam tamam. Aha Edgar. Aha gel lan buraya Edgar. Bastır bir tane. Bastır lan. Bastır kazanan. Ah. Ah ah ah. Git. <gasps> 2100. Tamam tamam tamam. Canım çok az az az. Öldür öldür. <laughs> Dur lan.
Git lan. Aha, ben öldürdüm oğlum. Ama çok iyi oynuyordu be. 100 kişi öldürdüm. 0 kere öldüm. Bunun dışında kupaları kastım ve kulüpleri bile açtım o kadar yani. Hatta kulüpleri bırak. Tüm oyun modlarını açtım, sadece şu günün adayları açmadım. Bu kadar. Oğlum çok iyi lan. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Buralar. Neyse. Buster en yüksek kupam yani oldu. İşte size göstereyim. En çok kupada Buster. Nasıl kupa yeni. Yeni. Tamam, şöyle yapalım. Yeni çıkardığımız karakterler buraya gelecek. Kaç tane karakter çıkardık? Ona bakacağız. Şöyle. Oha, bugün ne kadar karakter çıkardım ya. Neyse. Neyse. Şöyle. Doğru Türkçe doğru. Bugün arkadaşlar 650 kupa olabilirim, evet. 650 kupa olursam çok iyi olur. 650 kupa olursam da şeye 8 biti açarım. Koltar kalma 66. Kredi de 8 bite geldi. Oradan sonra bir açarız falan. Öyle öyle yani bir şeyler yaparız. Aha bak. Buna tabii ki de bunu seçeceğim. Bunun 10.000 canı var ya. Hiç yük almadan 10.000 canı olan bir karakter ya. Böyle bir şey olmaz abi. Böyle bir şey olamaz ya. Oha, ne kadar çok şey var. Ne kadar çok Nita var lan. Ben seçtiydim, onların arasına girerdim lan. Gel lan. Boku. Şimdi arkadaşlar biraz ulti kasacağım ya. Evet, öyle biraz ulti kasacağım. Boş boş takılıp ulti kasma var ya bu karakterde. Mükemmel bir şey. Gel lan. Gel, o ultiyi atsın. Ben o ultiyi nasıl dodge'luyorum. Allah <laughs> lan. Aha. Şöyle yedi. Oğlum bak. Gel lan. Dur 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 dur. Canım çok az. Luka. Luka. Luka Modric. O bak. Bir tane çıktı böyle zaten bak. İçinde de bir tane yük çıktı. Çıka çıka. Ha, ha, ha. Yuh. O kadar da olamaz ya. Neyse.
Oğlum o sesler benden nasıl çıkıyor? Harbiden ya. Aa, zaten 12. dakikasına gelmiştik. Birazdan videoyu bitireyim. Hadi git lan. Ya. Ama onun yükü daha fazla normal zaten. Aha lan. Oğlum çok iyi. Yeni kazanma serisi yaptım ya, şuna bak. Mükemmel. Şöyle 400 altını da alalım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.